Merhaba bir tanem. Ayrılığın kaçıncı kahreden gecesini yaşadığımı saymayacağım. Bu akşam içimde sensizliğin sarhoşluğu, içimde yokluğunun titreyişi, ayrılıkların da sonu var diyen şarkılarda seni arıyorum. Susuzluktan yanan bir yolcu gibi su dilenircesine, karanlıktan seni dileniyorum. Ellerim ellerini, gözlerim gözlerini arıyor. Ayaklarım bile bende değil, her şeyim sana koşuyor, tutamıyorum. Sabırsız saatlerle boğuşmanın ne demek olduğunu bilir misin sen? Aşkı tanıdın mı? İki bedende tek bir ruh olmayı gördün mü hiç? Düşündün mü ölümün bile ayrılıktan kolay olduğunu? Kusura bakma bir tanem. Kalemimin ucundan sitem akıyor yine boya yerine beyaz satırlarıma. Ama bu sitem ne sana ne de bir başkasına. Yıkamadığım hasret duvarlarına, kıramadığım yalnızlık halkalarına.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter.